İyi günler değerli arkadaşlar. Bugün yirmi yedi Ağustos Çarşamba, ben Yavuz Öz. Küresel piyasaları birlikte analiz etmeye devam ediyoruz. Küresel gündemin merkezinde Fed'in Eylül toplantısı ve Trump'ın Fed'e müdahale girişimleri yer alıyor. Trump'ın Fed üyesi Lisa Cook'u görevden alma hamlesi Merkez Bankası'nın bağımsızlığına dair endişeleri arttırdı. Bu durum tabii kısa vadede piyasalarda baskı yaratıyor. Ancak uzun vadede asıl problem Amerikan ekonomisine olan güven zedelenecektir ve enflasyon riskleri tekrar yukarıya doğru e, yükseliş gösterebilir. Trump e, bu Lisa Cook'u görevden aldıktan sonra kendi adamlarını getirip işte faizleri e, erkenden indirime gidebilirler. Bu noktada zaten enflasyonla bir alakalı sıkıntılı bir süreç var tarifelerden kaynaklı. Yani enflasyon tekrar yükselebilir. Yani aslında Trump ateşle oynuyor. Geçmiş tecrübelere baktığımız zaman merkez bankalarına müdahale edilmesi aslında ilerleyen süreçte ekonomilerde ciddi sıkıntıları beraberinde getiriyor veya getirmişti diyebiliriz. E, makro verilere baktığımız zaman dün gelen verilerde Temmuz ayında açıklanan dayanıklı mal siparişleri e, düşüşünü sürdürdü. E, şirketler Trump'ın gümrük tarifeleri nedeniyle ithalatı öne çekmişti. Bu önden yüklemeler sonrası siparişlerde geri çekilme görüldü. Bu durum yatırım iştahının zayıfladığını ve büyüme verilerinde düşüşün devam edeceği anlamını taşıyor aslında. E, diğer yandan Richmond Fed imalat endeksi kısmen toparlandı. Ancak orada da değişik bir durum var. Büyüme zayıflıyor ama fiyat baskıları canlı kalmaya devam ediyor. Bu tabii ki Fed'in elini zorlaştıracak bir durumu ortaya çıkartacak. Geçtiğimiz çeyrekte gelen yüzde üç civarında bir yüksek büyüme vardı. Ancak bu büyümenin asıl nedeninin ithalatta yaşanan azalmadan kaynaklı olduğunu, büyüme verisi hesaplanırken ithalat kalemi de hesaplamaların içerisine dahil ediliyor. İthalattaki ciddi manadaki düşüş aslında büyümeyi e, tetiklemişti. Büyümenin yukarı yönde hareketini sağlamıştı. As- aslında bu matematik, matematiksel olarak bir büyümeydi. Aslında bu şişik bir büyüme. Hani reel manada aslında bir büyüme değil diyebiliriz. İç talepte ve yatırımlarda zayıflık var. Bu tablo stagflasyon endişelerinin tekrar gün yüzüne çıkmasına neden olabilir. Ben geçtiğimiz konuşmalarda hep bu yeni nesil stagflasyondan bahsediyordum. İlerleyen süreçte bunu çok daha fazla piyasada benim dışımda da artık dillendirilmeye başlayacağını söyleyebilirim. Şimdi piyasalar Eylül ayında yirmi beş baz puanlık bir faiz indirimini şu an için yüzde seksen ile yüzde seksen yedi arasında git gel yaparak böyle fiyatlıyor. Ancak bu indirim enflasyondaki düşüşten değil, ekonomideki zayıflıktan kaynaklı zaruri bir adım. Yani bunu her defasında söylüyorum. Bunu gerçekten e, iyice sindirmeniz lazım. Bu indirim tek seferlik yapılacak diye düşünüyorum. Sonrasında bekle gör politikasına geçecek. E, altın fiyatlarına baktığımız zaman kısa vadede kar realizasyonu gördük. Ancak e, özellikle e, Fed'in bağımsızlığına dair şu an için şüpheler ön planda. Ticaret savaşları Hindistan'la ve Çin'le devam edebilir düşüncesi var. Ee, özellikle sıkıntılı bir süreç devam edecek. O yüzden altın düşüş, altında düşüşler alım fırsatı olarak görülebilir. Petrol fiyatlarına baktığımız zaman Rusya-Ukrayna savaşı kaynaklı arz riskleriyle yukarı bir baskı görülürken Amerika'nın Hindistan'a uyguladığı tarifeler nedeniyle talep görünümün aşağı yönlü riskler oluşturuyor. Bu da tabii petrol fiyatlarının düşüşünü beraberinde getirilebilir. Amerika'dan gelen stok verileri beklentilerden az düştü. Bu da fiyatın e, aslında yükselişini sınırlandıran bir etki olarak karşımıza çıkıyor. Nasdaq'a baktığımız zaman Nvidia hissesinin bugün bilançosu açıklanacak piyasa kapanışından sonra. Nvidia hissesinin bilançosu güçlü gelmesi durumunda özellikle teknoloji hisselerinde yükseliş görebiliriz. Opsiyon piyasalarına baktığımız zaman e, Nvidia hissesinin yüzde altılık bir hareketliliğe neden olacağı, aşağı veya yukarı harekete neden olacağını düş, e, fiyatlıyor şu anda opsiyon piyasaları. Bu noktada ciddi bir hareketlilik görebiliriz Amerikan endekslerinde. Piyasa kapanışı olduğu için aslında bunun etkisinin Bitcoin üzerinde olacağını düşünüyorum. E, yüksek gelecek bilanço özellikle e, yapay zekalı, e, yapay zeka destekli coinlerde yükselişi tetikleyebilir. Aksi durumda teknoloji hisseleriyle beraber e, Bitcoin'de de satış baskısı ağırlık kazanabilir. DAX'a baktığımız zaman Avrupa'da siyasi gerilimler devam ediyor. Ancak bugün gelecek Nvidia hissesinin bilançosu sonrasında teknoloji hisselerinin yükselişiyle beraber DAX'ta da olumlu bir fiyatlanma görebiliriz. Bitcoin fiyatları yüz on bin ile yüz on iki bin seviyeler arasında şu anda yatay devam ediyor. Zaten geçtiğimiz günlerde yaptığım konuşmalarda da söylemiştim. Piyasa aslında Cuma günü gelecek e, kişisel tüketim harcama verisi, yani Fed'in favori enflasyon göstergesini bekliyor. Ondan sonra piyasalar net olarak yönünü belirleyecektir. Şu an için piyasaların e, o veriye kadar aşağı yukarı hareket edeceğini düşünüyorum. Bugün sadece Nvidia hissesi sonrası piyasada ufak bir böyle yukarı yönde veya aşağı yönde bir dalgalanma gözükebilir. Asıl belirleyici olacak Cuma günkü veri olacaktır. Bugün için söyleyeceklerim bunlar. Hepinize iyi günler ve bol kazançlar dilerim.